Mappe sokakta çocuklarla top oynarken yanlarına Messi gelip burada top oynayamazsınız deyip toplarını patlatıyor. Mappe de hemen Ronaldo'nun yanına gidiyor ve Ronaldo'ya söylüyor. Ronaldo sinirlenip Messi'nin yanına gidiyor ve onu dövüyor. Messi de posile gidip Ronaldo'yu şikayet ediyor. Polisler Ronaldo'yu yakalayıp hapse atıyor. Hapiste Ronaldo'nun oğlu onun ziyaretine geliyor babasını böyle görünce çok üzülüyor. Merak etme baba seni kurtaracağım diyor. Ronaldo'nun oğlu hemen Messi'nin yanına gidiyor ve lütfen babamı kurtar diyor. Messi Ronaldo'nun oğluna çok üzüldüğü için şikayetinden vazgeçiyor. Ronaldo hapisten çıkıyor ve hemen oğluna sarılıyor. Oğlu "Baba Messi yardım etti bize" diyor ve Ronaldo Messi'nin yanına gidip Messi'den özür diliyor. Sonra hepsi beraber mutlu olup yemek yiyorlar. Sen de mutlu olduysan videoyu beğenip abone ol.